RuLingGame'ler görüşmek bugün arkadaşlar Troll Survival Games'in yeni bir bölümüne karşınızdayım gençler. Çok ama çok fazla Troll Survival Games istiyorsunuz. Ben de şu an çekiyorum ve gördüğünüz gibi ağaç skin var. Neden diye soracak olursanız da I Am Son Challenge'da ağaç olup troll dedim. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O da bugünün ilk veya ikinci videosu olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi adamları trolleyeceğiz. Gerçekten de bayağı bir heyecanlıyım. Buradan da herkese selamlar <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Bakalım İsmet itemlarını alalım. Bayağı bir istek vardı gençler. Ben de hani bayağıdan beri çekmiyordum. O yüzden bir çekeyim dedim. Bakalım ölen olacak mı abi? Aha, oha, öldüler lan. <laughs> OSURUKLU PİKAÇHU, <laughs> OSURUKLU PİKAÇHU öldü. 4 kişi öldü arkadaşlar. Bakın 4 kişi birden direkt öldürdük yani. <laughs> OSURUKLU PİKAÇHU da onlardan biri oldu. Şu adamda kılıç mı var? Uçuran çubukla hemen uçuralım arkadaşlar. Yalnız tekstür pack'te de çok cool gözükmüyor ama. Uçsana lan. Uçsana, ne bakıyorsun bana? Dur abi dur. Sen kaçındın. Sen kaçındın. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar dediğim de yani mutlaka mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlaması bekliyorum. Şimdi şu adamı okla mı öldürsek, ne yapsak abi? Okla bir Katniss atalım abi. <laughs> Hop Katniss be. İşte bir dakika, İsmet beni yakalayamaz ki diyor ya. Hani nasıl yakalayamayacağım seni, bir dakika, illa ki beni coşturacaklar böyle bir. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Yakalayamayabilirim ama şöyle çılgın şeyler de yapabiliriz arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Hemen şuraya bir şey yapacağım. Böyle bayağıdan beri Troll Survival Games gelmiyordu bu arada. Hani çok fazla istek vardı. Ben de bir çekeyim dedim abi. Oha lan, bu ne böyle. Yani OSURUKLU PİKAÇHU da bayağı bir güzel bir isimmiş harbiden. Güldürdü beni ya. Hemen şuraya arkadaşlar TP bakalım ve gelecek mi yani? Evet, ne oldu lan? Hani yakalayamazdım? Hani yakalayamazdım? Bekle şimdi. Bekle abi. Hemen uçuralım abi. Hadi görüşürüz. Ölecek. Bakın bakın bakın, hop. Abi bakın game mode'da arkadaşlar. Game mode'da görüyorsunuz değil mi? Koruyucu şike yapıyor arkadaşlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Neyse, onu sona bırakalım. Trolleyelim şu an. RG dur abi. Uçuralım bunu. Buradan uçursak efsane olmaz mı? Ve wow! <laughs> Abi oha oha yaşa oğlum, nasıl bir bağlısın lan sen, dur. Ortaya uçuracağım buradan. Buradan ortaya uçuracağım. Buradan ortaya uçuracağım abi. Bir dakika. Hadi bakalım, ortaya uçuracağım. Hadi. Ortaya doğru gidiyor. Oha! Ulan <laughs> ölmeyecek sandım yani. Yalnız şu cobweb'lere gelse efsane olurdu arkadaşlar abi. Helal olsun derim. Cobweb'lere gelse cidden kurtulsa helal olsun derim. Ve şu adam arkadaşlar, bir tane lobby adam vardı, sanki zırhlı başladı gibi oldu ama patlamadı yani. Hemen şu adamı şöyle bir cobweb'le durduralım bakalım. Ne yapacaksın şimdi Doğukan? Doğukan K. Ne kadar yaratıcı isimler bunlar. Hemen TP Doğukan K'yı buraya çekiyoruz arkadaşlar. Ve Doğukan K'yı uçuracağım şimdi, hazır mısınız? Bak Doğukan, orada uçacaksın zaten birazdan. Hadi bakalım, Doğukan'a uzaya yollayabilecek miyim arkadaşlar? Hadi launchladım. Hadi Doğukan. Hadi Doğukan. Hadi Doğukan. Arkadaşlar gitmiyor uzaya. Uzaya gitmiyor. Dur bakalım, TP'leneceğim Doğukan. Ne kadar uzağa fırlattım. Abi TP'lenelim. Aha geliyor. Doğukan. Ah be. <laughs> Yalnız öyle bir yere yapıştı arkadaşlar. Tam şuraya yapıştı bakın. Şuraya gelse kurtulacaktı Doğukan ama kurtulamadı yani. Doğukan için buradan bir yorumlara rip yazın yani arkadaşlar. Harbiden Doğukan rip mi ama rip oldu. Şimdi Bir keleş almak istiyorum gençler. Silah AK-47 almak istiyorum. Nerede AK-47? İsmet yala beni aşkım diyor. Ne kadar ayıp şeyler bunlar ya. Hemen TP'lenelim bakalım bir. Oha. Bak Iron Man Troll Chest var. Oo arkadaşlar keleş nasıl sektiriyor ama adam, görüyorsunuz değil mi? Öleceksin kardeş. Şöyle bakın, görmeden vurabilir miyim? Görmeden vuramadım. Bak oraya saklandı. Aa yazık lan, kafasına yedim. O zaman arkadaşlar kafasına yediyse ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yakalım arkadaşlar. Çarpalım. Pa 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 pa. <laughs> Şimdi evet, Thor gibi öldürdük arkadaşlar adamı. Çok güzel ya, cidden ben de trollemeyi özlemişim arkadaşlar. Ve hapishane yapacağım. Evet, herkes diyor ki hapishane yapalım diyor ama hapishane zaten hazırda var arkadaşlar. Şuraya bir hapishane yaptık görüyorsunuz. Hemen şuraya bir şey yapalım. Quantum dolar varmış. Hemen Zeynep'i buraya çekelim o zaman. Oha selam İsmet diyor. Abi yalnız adam çok cool, selam İsmet demedim, korktum lan. <laughs> Vallahi korktum ha. Staff geldi arkadaşlar ya, staff yani adam. Hemen şimdi TP Zeynep İsmet RG diyoruz yani. Oha ban yedi biri. <laughs> Abi biri ban yok, mute yedi. Oha elmas set mi? Oha arkadaşlar elmas set vardı. Arkadaşlar bu serverda çok garip olaylar dönüyor. Bakın bayağıdan beri troll yapmıyorum arkadaşlar ve şey olmuyor yani, bu serverda çok garip olaylar dönüyor. Elmas setler, Game Mode 1'de olanlar, artık server çöküşe girmiş yani. Bunu biri beni bunu açıklasın arkadaşlar. Bunun bir açıklaması olması lazım. Yani adam elmas set olarak geldi. Ailecek izliyorlarmış hemen Barkan. Bakın hani aynı set olursun anlarım da elmas set nedir ya? Doğru değil mi arkadaşlar? Bunu bana bir açıklayın bakın. Şuradan çarpabilir miyiz? Oha atladı lan adam direkt. Sakin ol. Çarptık arkadaşlar. İkinci çarpış, üçüncü çarpış, hala hayatta. Hala hayatta. Adam reis çıktı arkadaşlar. Harbiden kendisini tebrik ediyorum. Adın ne senin bakalım? Gel buraya evlat. Adın ne senin çekirge? Hemen seni şuraya TP'liyorum ve eğer bundan da kurtulursan helal olsun diyeceğim sana. Helal olsun diyeceğim ve ben bu işi bırakacağım. Bir kere daha çarpmasaydım çok güzel olurdu. Kurtulursa arkadaşlar bu işi bırakacağım ben trollemeye. <laughs> Kurtulmaya <laughs> abi adamsın, eyvallah sen de adamsın yani. Ve yok oldu arkadaşlar. Geriye 5 kişi kaldı. Hayattan 5 oyuncu kaldı yani. Şimdi TP Double Sticker'a bir TP'lenmek istiyorum arkadaşlar. Double Sticker'da chest troll yapmış galiba benden görüp. Onu da izlemediyseniz bu arada izleyebilirsiniz. O da güzeldi bayağı bir. Şimdi Double Sticker. Şöyle bir abi kaç diyor. Oha yalnız okum ne biçim fırlatıyor arkadaşlar, görmediniz mi ya? Bir dakika abi, Double Sticker'a özel bir şey alan hazırlayacağım. Double Sticker bu senin için. Bu senin için Double Sticker, seni uçuracağım yani. Dur lan, haritanın dışına uçuralım hatta. Bayağı böyle psycho bir şey yapalım abi. TP Double Striker IsmetRG arkadaşlar. Şöyle düşmemesi için şöyle bayağı bir TP'leyelim. Tamamdır. Hazır mısın Double Striker? Buradan uçacaksın. Uçacaksın Double Striker. Double Striker uçacaksın, gel buraya. Uç Double Striker. Wow! Evet artık özgür bir adamsın. Adamı haritanın dışına yolladık. Arkadaşlar herkesi buraya çekeyim mi? Herkesi buraya çekeceğim. TP yalnız nasıl çekiyor? TP all IsmetRG mi?
Bilinmeyen bir komut girdik arkadaşlar, teker teker çekelim o zaman. IsmetRG, daha sonra TP, adı neydi? TP sebepsiz ND. İki, herkesi buraya çekiyorum arkadaşlar şu an. TP adam cıplak lan. TP, bakın bu elmas set nasıl olmuş arkadaşlar. Kuantum'a elmas set mi veriyorsunuz yani? Bu mu? Bu sorunun adaleti bu mu? Bakın owner'ım ama bu serverda adaletsizliğe katlanamam. Elmas set bile olsa katlederiz abi. Oha, katledemiyorum. Abi katledemiyorum. Aha, katlettim. <laughs> Elmas set bile olsa affetmeyiz arkadaşlar. Biz de her zaman adaletliyizdir yani. Biraz tek attım. Herkes şu an haritanın dışında bu arada. Oha, haritanın sonunda mı varmış? Abi boşluğa atacağım lan seni, gel buraya. Sen kimsin abi? Sen kimsin? Gel buraya kurucu. Kurucu arkadaşlar game mode'da. Kurucuya bir bal atabilir miyiz ya, bir dakika. Arkadaşlar aha bak. <laughs> Banladım abi. Arkadaşlar kurucuyu banladık ya. İlk yarıda buradan selam yani. Selam kanka. İnşallah bizi banlamaz. Korkuyorum dedim. Tamam, sebepsiz korkmana gerek yok ya. Hani korkmana gerek yok. Şu ana kadar kimseyi yalamadım, seni de yalamayacağım. <laughs> Yalnız şurada da garip bir şey var. Bakın bunu da buraya biz koyduk. Çok banladım abi ya. Abi <laughs> komedi yani, banlama anında bayağı bir komikti. İsmet bir el daha gireceğim. Bir el daha girmeyeceğim arkadaşlar. Bu el sadece bu video bir troll olacak. Bugün yani bayağı bir trolledik açıkçası güzel bir şekilde. Yalnız lütfen öpmeyin diyor. <laughs> Yalnız şey çok komik değil miydi ya? Osuruklu Pikachu hala <laughs> onda aklım ya. Adam direkt patladı abi. 4 kişi falan direkt hayatını kaybetti zaten arkadaşlar ilk de yani. Bir dakika, ilk de launch'la, bir dakika arkadaşlar onu launchlayacağım. Sebepsiz ND'yi launchladım arkadaşlar. Şu an hemen abi kurtarabilir miyiz seni? Seni kurtarabilir miyiz? Ya sebepsiz sen nasıl bir cenabetsin ya? Hani bak buraya koydum, iki kere şuraya koydum ve sen gittin buraya düştün yani. Benim suçum ne arkadaşlar? Kurtaramadık. Sebepsiz ND'yi de kurtaramadık arkadaşlar. Neyse o zaman bu videonun da yavaştan sonuna gelelim yani. Baya güzel ve hızlı bir troll yaptık. Hani tadımlık gibi bir şey oldu arkadaşlar. Daha fazlası için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi bir part daha diyorlar buradan <laughs> osuruklu bir koç diyor. Buradan da arkadaşlar herkese selam söylüyorum gençler. Adamsınız yani. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi regalesi var. Adamsınız gençler. Hepinize buradan selamlar söylüyorum yani. Başka da diyeceğim pek fazla bir şey yok açıkçası. Selam yazalım şöyle biz de. Başka da bir şey yok yani. <laughs> Niye banladın anlama. Başka da diyeceğim pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Görüşürüz de beğenmeyi unutmayın. Bay bay.